Buyurun patron.
Sağ ol Rafi.
Patron.
Yes Rafi.
Biz bu Boğaz'daki yeliği niye kimseye kiralamıyoruz?
Çünkü orada ben oturuyorum Rafi.
Beleş mi?
Beleş Rafi.
Ev sahibi biliyor mu patron?
Bilmiyor Rafi. Bilmesi de gerekmiyor. Müşteri çıkana kadar da ben oturacağım, anladın mı?
Anladım. Sen üç katlik yapıyorsun.
Bana bak, sen her şeye burnunu sokma, işine bak. Sen işine bak, ben de ev sahibini arayıp günlük olağan yalakalığımı yapayım.
Yalaka ne patron?
<laughs> Enver Bey, merhaba efendim. Hürmetli, nasılsınız? Kadir efendim, Kadir. Real Estate Kadir. Evet efendim, sağ olun Enver Bey. Sizler nasılsınız? Uğraşıp duruyoruz efendim. Sağ olun, sağ olun. Kiracı mı? Nerede efendim, nerede, nerede? Var aslında. Aslında var da benim gözüm tutmuyor efendim. Pek tekin pabuç değiller efendim. Evet, sahtekar efendim bunların hepsi, üçkağıtçı. Tabii efendim, belalı. Şimdi evi versek biz 25 yılda kurtaramayız efendim bunların elinden. Tabii efendim, eviniz canavar gibi efendim, taş gibi. Ben bizzat şahsen kendim ilgileniyorum. Siz hiç merak etmeyin efendim. Anlamadım efendim. Kardeşiniz mi gelecek? Yalıya bakmıyorum. Enver Bey, ne gerek var? Dedim ya, yalnız gayet iyi efendim. Siz gittikten sonra daha da iyileşti sizin yalı. Gelecek diyorsunuz. Sami Bey, kardeşinizin adı. Gelip kontrol edecek öyle mi? Peki efendim, gelsin. Tabii efendim, birlikte bakarız yalıya. Ne demek efendim? Tabii efendim. Tabii. Tabii.
Ne oldu patron?
Açtın şom ağzını, gördün mü başımıza gelenleri? Enver Bey'in kardeşi Sami Bey geliyor. Gelip görecek yalıya yerleştiğimizi.
Gelirse gelsin.
Ne demek gelirse gelsin? Çok büyük bir bela geliyor Rafi. Büyük bir bela geliyor, anlasana.
Ne düşünüyorsun kara kara patron?
Hülya ile Ceren'i yalıdan tahliye etmenin yollarını düşünüyorum.
Neden?
Rafi. Oğlum Rafi, Rafi Maranga, sen anlamadın galiba. Ev sahibinin kardeşi İzmir'den geliyor. Benim o yalıya yerleştiğimi görürse o evi benim başıma yıkar.
Tamam işte. Çektik makineyi koridora, oldu bitti.
Orası olur mu anne ya? Daha hiçbir şey yapmadan kirli o tuvalet.
Kızım makineyi kaldırdık ondan. Şimdi dökeriz bir su, tertemiz olur. Hem sadece öteki tamir edilene kadar.
Ben unuttum o tuvaletin nasıl kullanıldığını.
Şimdi yolarım saçını başını, hatırlarsın. İyice sosyetik oldunuz başıma ha.
Anne bunun sosyeteyle ne ilgisi var ya?
Git bak şu kapıya. Konuşma boş boş.
Aman tamam. Hep ben açıyorum zaten. Merhaba, hoş geldiniz ablacığım.
Merhabalar, hadi geçin bakalım, geçin şöyle.
Ne haber Ceren'cim?
<laughs> Merhabalar, hürmetler anneciğim, verin öpeyim elinizi.
Hoş geldiniz çocuğum.
Hoş bulduk anneciğim, hürmetler.
Biz bu akşam burada kalacağız anneanne.
Burada mı kalacaksınız? Hayırdır?
<laughs>
Kadir yalıyı ilaçlatacakmış. Ya Kadir nereden çıktı şimdi bu ilaçlama falan? Bizim evde böcek möcek yok ki.
Evet, şimdi yok Hülya ama her an olabilir. Bu böceklere güven olmaz.
Oğlum böcek yoksa niye boşuna masrafa giriyorsun?
Ah anneciğim, ah siz yalıda oturmak ne demektir bilemezsiniz. Bu yalıları belli aralıklarla ilaçlatmak gerekiyor. Bunlar tarihi eser ya, o yüzden yani şey oluyor. Yani ne olsun şimdi, tahta kuruları bizim tarihimizi mi yesin? Biz buna göz mü yumalım, bunu mu istiyorsunuz yani ha?
Tahta kuruları tarih mi yer?
Yer kızım yer. Bu tahta kuruları her bir şeyi yer. Seni de yer, beni de yer, hepimizi yer.
Öf ya, şimdi kokudan girilmez o eve kaç gün.
Neyse çocuğum neyse, hadi idare ederiz hep beraber burada.
Bir gece anneciğim, bir gececik sadece. Yoksa ben ister miyim kızımın, sevgili karımın boğaz manzarasından ayrı yatmalarını?
Aman karın zaten iki günde bir bavuluyla birlikte geliyor.
Anne.
Tuvalet de bozuk abla. Kalacaksınız, haberiniz olsun.
Bozuk mu? Nasıl bozuk?
Tıkanıp duruyor.
Aa, ne yapacağız?
Küçük tuvalet çalışıyor kızım, merak etme.
Anneciğim müsaadenizle ben gideyim de şu ilaçlama işlerini başlatayım.
Git Kadir git. Hemen halletsinler. Kokusuz bir ilaç kullansınlar.
Tamam hayatım, sen hiç merak etme. Ben en kokusuz ve en pahalı ilacı kullandırtırırım. Gel minik kuşum, seni bir öpeyim. Ben ne yapıyorsam zaten sizler için yapıyorum. Bu adi böcekler yuvamızı yıkmasınlar diye yapıyorum.
Hadi çocuğum hadi. Git evini ilaçlat bir an önce.
Tamam anneciğim, tamam. Yalınız emir ve görüşlerinize hazırdır efendim. <laughs> Çok zekiyim ya. Çok zekiyim. Şu beynimle ne kadar övünsem azdır. Helal bana. Helal. <laughs>
Hiç bana olmaz deme Şükran, tamam mı? Büyük bir çadır alırsak herkes sığar. Şöyle ortadan çarşafla ikiye ayırırız. Orada da Defne ile Mustafa...
Beni sayma baba, ben gelmem.
Nasıl gelmem?
Okulum var baba.
Kızım yaz değil mi? Ne okulu?
Bizim sınıf yazın da çalışma kararı aldı.
Gelmezsen gelme. O zaman orada Mustafa tek başına yatar.
Yok baba, ben dükkanı bırakmayayım.
Kapatıyoruz dükkanı. Zaten iş yok ki. Yazın hiç olmaz.
Belki olur baba. Olsun, ben dükkanı yalnız bırakmayayım.
İsterseniz o kısma biz gelebiliriz babacığım.
Hayır Kadir.
Hani 5 yıldızlı tatil köyüne gidecektik baba?
Yavrum deden de 5 yıldızlı çadır kuruyormuş bak. <laughs>
Ben su kaydırağı istiyorum baba.
Ya biz de size tatil beğendiremiyoruz be sosyetikler.
Hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar.
Aa, afiyet olsun.
Merhaba.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Gel kızım gel. Kaynanan seviyormuş. Ayvalık'ta denize sıfır manzaralı bir çadırda koskoca bir yer tatil için sana kaldı.
Çadır mı?
Evet.
Aç mısınız abla?
Yok, biz yedik de geldik.
İyi.
Kusura bakma baba, biz Tankut'un arkadaşlarına söz verdik. Onlarla birlikte tatile gideceğiz.
Yo, hayır.
Hani söz verdik ya Tankut, geçen akşam konuştuk ya arkadaşlarınla gideceğiz diye.
Hiç hatırlamıyorum yeşil gözlüm. Ben zaten bu yaz Olimpos'taki ağaç evleri düşünüyordum ama Ayvalık'ta çadır da olur, fark etmez.
Aferin damat. Bak sanatkar çocuk. Tatilin iyisini nasıl biliyor?
O zaman siz Tankut'la gidersiniz baba, ben gelmiyorum.
Ne demek gelmem? İnsan kocasını yalnız bırakır mı?
Bazen bırakmalı.
Evet, hem ben şimdi çadırda sinirlenir, onun sanatına da engel olurum.
Ya ne istiyorsunuz benim çadırımdan ha? Nesi var çadır tatilinin?
Evet Mehmet, biz de onu söylüyoruz. Nesi var çadır tatilinin? Düşünüyoruz düşünüyoruz bulamıyoruz. Hiçbir şey yok.
Ya doğa, güneş, deniz,
Sinek, yosun, sıcak.
sohbet, arkadaşlık.
Çile, eziyet.
Var ya siz hiçbiriniz ağzınızın tadını bilmiyorsunuz.
Elinize sağlık anneciğim, kızartma nefis olmuş.
Babacığım hem biz gelirsek Tankut horlar, bütün kamping rahatsız olur.
Hani ben horlamıyordum yeşil gözlüm.
Yavrum, herkes uyuyunca kimse kimseyi duymaz ki.
Ben horlamıyorum ki zaten.
Ben de horlamıyorum ama kaynanan horluyor diyor.
Sen horlamıyorsun Mehmet. Kükrüyorsun.
Bak benim hiç böyle sorunlarım yok Hülya. Hadi gel gidelim biz babanın çadırına.
Sen de kükrüyorsun Kadir. Sen şimdi Ayvalık'ta bir horlarsın, ta Çanakkale'den duyulur.
Aşk olsun Hülya. Azıcık pıslıyoruz diye beni Çanakkale sırtlarını döven düşman topçusu yaptın yani.
Kadın milleti değil mi? Bayılırlar abartmaya. Bir şey olsa da abartsak diye fırsat beklerler.
Ben müsaadenizle bir lavaboyu kullanayım.
Aa, küçük lavaboyu kullan çocuğum. Öteki arızalı.
Peki.
Tuvalete ne oldu ki?
Çocuğum bozuldu dedim ya.
Evet. Önce tuvaleti bozdular, şimdi de benim yaz tatilimi bozmaya çalışıyorlar.
Babacığım şöyle güzel bir otele gitsek, tam pansiyon, denize sıfır.
Ben de söylüyorum ama dinleyen kim?
Kızım, hani senin bu yaz okulun vardı?
Evet var baba.
Affedersiniz. Benim bu tuvalet konusunda biraz yardıma ihtiyacım var.
Büyük bir yardım mı?
Evet.
<laughs> Anladım. Gel ben sana yardımcı olayım bacanak. Sen ne de olsa entelsin. Bu alaturka tuvaletlerden anlamazsın. Gel bakalım şöyle. <laughs>
Ben alıyorum çadırımı gidiyorum Şükran Hanım. Siz ister gelin ister gelmeyin.
Git Mehmet, ben gelmiyorum.
Benimle gelenler parmak kaldırsın bakayım. Gelmeyin, gelmeyin. Hiçbirinizi istemiyorum. Yarın öbür gün istediğinizde almayacağım. Bir tekinizi bile almayacağım.
Peki o zaman şunu yapalım. Kalan bölüm işleminden gelen 7 bölüm 9. Kalan 5.
Ben yatıyorum.
Biz de yatalım artık. Geç oldu hayatım.
Gidin yatın ya.
Biz bu gece burada kalacağız dedi.
Burada mı? Neden?
Evi ilaçlattık da baba.
Ev deme şuna Hülya. Yalı. Yalı.
Ben de yatayım. Sabah eniştemden önce tuvalete giremezsem öğlene kadar çıkamam evden. Sonra bütün derslerim kaçar.
Ya evladım çıksana artık.
Ama daha yeni girdim babacığım.
Bu daha çıkmaz baba.
Yürü yürü hadi yürü. Dükkanda gireriz ya. Biz gidiyoruz. Sosyetik Şükran Hanım.
Güle güle yavru kurt Mehmet Usta.
Bu ne bu?
Çadır kuracaksın ya baba, annem o yüzden sana izci demek istiyor.
Bu da yavru kurt işareti.
Ya çekil şuradan, çekil iri kurt.
Aa, uf ya yine benden önce girmiş.
Çıkar şimdi çocuğum, çıkar.
Çıkmaz anne, bilmiyor musun? 2 saat tuvalette gazete okuyor, bulmaca çözüyor.
Gazete mi okuyor? Damat!
Efendim.
Çocuğum o alafranga tuvaletlere benzemez. Orada gazete okunmaz, bacakların tutulur.
Merak etmeyin anneciğim. Ben bu tip tuvaletlerde büyüdüm.
Ya hadi enişte ya.
Çocuğum orada o kadar uzun boylu kalınmaz, bacakların tutulur vallahi.
Tutulur inşallah.
Şşt beddua etme.
O da tuvalette gazete okumasın o zaman anne. Bak şimdi şarkı söylemeye başladı.
Dua et uzun hava söylemiyor.
Ya anne baksana yarım saat oldu. Sesi de çıkmıyor eniştemin.
Oğlum çıksana, öğlen oldu.
Çıkamıyorum anneciğim, çıkamıyorum.
Niye enişte? Gazetenin ekine mi geçtin?
Hayır, ayaklarım tutuldu.
E ben dedim sana.
<laughs> Kalkamıyorum.
Ya of ya, keşke beddua etmeseydim. Şimdi hiç giremeyeceğim.
Doğrulamıyorum, doğrulamıyorum.
Hay Allah. Hay Allah'ım ya Rabbi. E ne yapacağız şimdi?
Ablamı arayalım gelsin.
Evet, hadi hemen ara.
Yardım çağırın anneciğim. Ben buradan kendi olanaklarımla çıkamayacağım.
Tamam, tamam.
Ay, İtfaiyeyi mi arasam acaba?
Ne itfaiyesi canım, ablanı ara.
Ne oldu anne?
Aman bilmiyorum çocuğum. Kocan tuvaletten çıkamıyor.
Hani hep deliğe mi düştün derdik ya, gerçekten düştü galiba.
Ne oldu Kadir?
Ayaklarım Hülya. Ayaklarım. Geçici olarak servis dışı oldular Hülya.
Gelip yardım edeyim mi?
Yok, yok, hayır Hülya. Beni bu halde görmeni istemiyorum.
Utanıyor tabii.
Var ya, hem suçlu hem utangaç.
Anne bizden utanıyor. Mustafa'ya haber verelim.
Dur, dur ben telefon edeyim. Aman aman. Yani bıktım sizden, bıktım.
Alo. Anne hayırdır? Yapma ya. Tamam, tamam hemen geliyorum. Tamam.
Ne olmuş abicim?
Eniştem tuvalette mahsur kalmış.
Nasıl ya?
Kitlenmiş, kalkamıyormuş.
Nasıl kilitlenmiş?
Oğlum Alaturka tuvaleti kullanıyoruz ya. Oturdu 2 saat gazete okudu, ayakları uyuştu herhalde.
Evet ya, uyuşmuştur. Bana da olmuştu bir kere. Çok zor bir durum.
Ben bir gidip bakayım dur.
Ben de geliyorum abicim. Belki tecrübelerimden faydalanırsınız.
İyi hadi gel gel.
Geldiler.
Ne oldu, kurtuldu mu?
Yok çocuğum, daha kurtulmadı. Hadi gidin de ilgilenin.
Merak etme Şükran yenge, tecrübe iş başında.
Yetiştik enişte, kurtaracağız seni.
Biliyorum, tatile gitmeyelim diye numara yapıyor.
Hayır, onun gıcığı bana.
Baban da çadır kuralım diye tutturuyor. Ayol orada da tuvaletler böyle. Tehlikelerle dolu.
Ayaklarım, dizlerim, uyuştum,
Dikkat et, düşürme Hasan.
Abi dengeyi bozma Allah aşkına.
tutuştum.
Düşürme de sakarsın diye diyorum.
Koyun, koyun şöyle, koyun şöyle, koyun.
Ay yavaş yavaş.
Allah'ım, ay başımıza gelenler. Öf!
Bunlar dükkanı kapatıp nereye gittiler ya?
Alo Mustafa.
Alo, bir dakika, bir dakika.
Çok acıyor.
Abla tutsana şunu bir
Ay tamam.
Tut dizlerim.
dakika. Baba sen misin? Evdeyiz baba, evet evdeyiz.
Ne işiniz var oğlum bu saatte evde? Ne? Hemen geliyorum. Girdiğin yerde 2 saat gazete okursan işte böyle olursun damat efendi.
Babacığım yalvarırım kurtarın beni. Yoksa ben ömrümün sonuna kadar böyle mi kalacağım?
Tamam tamam, kurtulursun merak etme.
Eyvah, şimdi Enver Bey'in kardeşi dükkana gelecek. Bizim Rafi pot kırar.
Hadi bari hastaneye götürün eniştenizi.
Yok olmaz anneciğim, iş beklemez. Ben yolda açılırım. Giydir Hasan, giydir. Mustafa, Hasan yardım edin, kaldırın beni, kaldırın. Hadi, hadi, dur, hadi
Sen git kapıyı aç.
Hadi Mustafa, 1, 2, 3.
kaldırın. Hoppa, güzel. Hadi, hadi. Ah dizlerim, dizlerim. Ah çok acıyor.
Dur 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 kurtuldun.
Bak ya.
Ah, ah, pardon, pardon baba. Ah, hadi, oh, oh.
Yavaş, yavaş.
Aç, aç kapıyı.
Ay Kadir inanmıyorum sana.
Oh dizlerim, oh, oh.
Hadi görüşürüz.
Hadi hoşça kalın, hürmetler. Oh.
Ben de dükkana gidiyorum Şükran, kimse yok orada.
İyi hadi.
Güle güle.
Ah, felç oldum.
Yavaş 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 yavaş.
Dizlerim tutmuyor. Hissetmiyorum, dizlerim
Yavaş aman.
Ne oldu patron?
tutmuyor. Ha?
Ya sorma Rafi, birisi Kadir abinin donma tuşuna basmış.
Sen sus dombili baykuş Hasan.
Nereye bırakalım enişte seni?
Uygun bir yere koy kayınço. Evet, evet, evet. Yok burası olmadı, rahat değilim kayınço. Burada rahat dizlerim.
Şunun üzerine atayım.
Abi dur.
Hiçbir şey hissetmiyorum.
Dur Mustafa abi, geri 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 geri.
Dizlerim tutmuyor. Evet, dur, koy, koy, koy. Oh, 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 oh.
Amma ağırsın be Kadir abi ya.
Oğlum hayatın ağırlığı var tabii üzerimizde, kolay değil.
Ya enişte seni bir hastaneye falan götürseydik ya.
Olmaz. Birazdan Enver Bey'in kardeşi Sami Bey gelecek. Onunla görüşelim, ondan sonra gideriz. Ondan önce olmaz.
Ya şimdi gidelim enişte, böyle çıkma adamın karşısına.
Doğru söylüyorsun ya. İyi. Hadi gidelim o zaman, hadi. Hadi.
Hadi Hasan.
Gel, gel kayıncı. Rafi, Sami Bey gelince de ki patron hastaneye gitti, birazdan gelecek de sonra çay ikram et.
Efendim patron.
Yürüyün arkadaşlar, ileri hastaneye. Ah dizlerim, ah, yavaş, dizlerim tutmuyor.
Dur yavaş.
Evet, ben sonra.
Buyurun Sami Bey. Patron şimdi hastaneden gelir.
Hastalığı ciddi bir şey miydi?
Ciddi derecede komik idi. İşte patron geldi.
Geçmiş olsun Kadir Bey. Ben Enver Bey'in kardeşi Sami.
Sağ olun efendim. Aa öyle mi? Merhaba Sami Bey, hoş geldiniz. Buyurun.
Bacaklarınıza ne oldu?
Ay şey efendim, sanki bacaklar benim değilmiş gibi. Başkasından ödünç almışım gibi.
Yavaş patron.
Sanki rente bacak yapmışım gibi efendim.
Bu nasıl oldu Kadir Bey?
Ben Enver Bey'in yalısını şey yapıyordum efendim, bakım yapıyordum. Badana boya yaparken merdivenlerden düşmüşüm efendim.
Vah vah. Olsun. Yapmak zorundaydım. Bana emanet edilen bir evi canım pahasına da olsa korumak zorundaydım.
Sağ olun Kadir Bey. Ben sizin gibi emlakçı görmedim.
<laughs> Yok zaten Sami Bey.
Böyle yürüyeni ben de görmedim.
Peki bacaklarınız düzelmeyecek mi?
Düzelir efendim, düzelir. Bu ne ki? Siz beni dün görecektiniz. Yani yalının çürüyen tahtalarını onarırken ayaklarım daha fenaydı efendim.
Onarım yaptınız ha? Abimin çok hoşuna gidecek.
<laughs> Rica ederim Sami Bey, bu bizim görevimiz. Yani o yalı bana emanet.
Hayret bir şey ya. Bu kadar bakımlı bir yalıya hiç mi müşteri çıkmıyor?
Çıkıyor efendim, çıkıyor da güven vermiyor. Yani benim gözüm tutmuyor. Ama acil bir şey varsa verelim hemen birine.
Yok yok, istemem. Abime iyi bir kiracı lazım.
Tabii efendim, tabii. Ben de onun için uğraşıyorum ya.
Vallahi size o kadar güveniyorum ki Kadir Bey. Yalıya bakmaya bile gerek görmüyorum.
Aman efendim, o yalı zaten bendenize emanet.
Hadi siz gidin biraz dinlenin.
Olmaz, olmaz efendim. Biz daha Rafi'yle gidip yalının bahçe duvarlarını boyayacağız.
Olmaz Kadir Bey, bu halde nasıl çalışırsınız?
Yok Sami Bey, yok. Ben çalışmadan yaşayamam.
Peki, size o zaman iyi günler.
İyi günler efendim, iyi günler. Rafi, Rafi, benim dizlerim tutmuyor Rafi.
İstiyorsun biraz koşalım da iyi düzenir.
Nasıl iyi düzelir? Düzelmez. Ben bundan sonra herhalde böyle balans ayarı bozuk bir şekilde yaşamak zorundayım Rafi. Neyse, hiç değilse bu Enver Bey'in kardeşi Sami Bey'den kurtulduk, o yeter bize.
Bence bu sizin ayaklara bizim danslar açar patron.
Nasıl sizin danslar?
Afrika danslar.
Afrika danslar mı?
Evet.
Ne diyorsun sen Rafi?
Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Wageni wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Wageni wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata.
Usta bu sopaları buldum içeride ben.
Ya bırak şimdi oğlum o sopaları, Allah Allah, tut oradan, oradan tut.
Ya şu çadırı da hareket ettirme. Baba buraya takılmıyor.
Oğlum karışma sen oraya. Nasıl takılmıyor ya? Ya bırak şunu ya.
Ya baksana çok gerildi ya.
Bırak, bir şeyi beceremiyorsun. Kaldır kızım oradan, kaldır.
Ya Defne altına takmasana çadırı, bunu gelemiyoruz.
Kaldır. Oğlum onları ver yarısını Mustafa'ya, Allah Allah. Ne bileyim ben ne yapacağını. Hey be, şuna bak, süper oldu, süper. Hiçbiriniz gelmeyin, bu zaten anca ikimize yeter.
Mehmet, ay Mehmet ben gelmiyorum dedim. Sen tek başına kalacaksın.
Ama Şükran yenge baksana çok güzel oldu burası.
Sakın oraya dokunma Hasan, daha oralar takılmadı. Dur bakayım şöyle bir içine gireyim ya, nasıl olmuş.
Ben bakarım.
Merhaba Defne.
Nasıl oldun enişte?
Hürmetler. Daha iyiyim. Daha iyiyim. Yalnız tutunmadan yürüyemiyorum.
Ay sakın enişte.
Babam içinde.